Merhabalar arkadaşlar. Din felsefesinin ikinci ders saatindeyiz. Din felsefesinin konularına bakacağız. İlk konumuz da kötülük problemi. Bu kötülük problemi nasıl ortaya çıkıyor? Bir onun altyapısını vereyim. Tanrı'nın ilim, kudret, irade ve iyilik sıfatlarını dünyadaki kötülük olgusuyla bağdaştıramadıkları için bu düşünceyi ortaya atıyorlar. Yani sizin dediğiniz gibi kudret sahibi, irade sahibi, iyi bir Tanrı'dan bahsediyorsunuz ama bu kötülükler neden var? Savaşlar var, çocuklar ölüyor. İşte kadınlar tecavüze uğruyor ya da işte deprem vesaire bunun gibi doğa olayları oluyor ve masum insanlar ölüyor. Madem Tanrı varsa neden bu tarz sorunlar yaşanıyor diye problem çıkıyor. Daha doğrusu biz buna kötülük problemi diyoruz. Bununla yani bu kötülüklerin olması Tanrı'nın varlığından şüphe ettiriyor ve çelişki olduğunu söylüyorlar ve biz bu kötülükleri, kötülük problemini daha doğrusu üçe ayırıyoruz. Ahlaki ve sosyal kötülük, doğal ve fiziksel kötülük, metafizik kötülük diye üçe ayırıyoruz. Ahlaki sosyal kötülük insanın bilerek isteyerek yaptığı şeyler arkadaşlar. İşte hırsızlık yapmamız, yalan söylememiz, tecavüz, zina, bunlar insanların bilerek ve isteyerek yaptığı kötülükler. Doğal kötülük dediğimizde de doğa olayları gelecek. Depremdir, çığ, sel, bunun gibi şeyler. Metafizik kötülük dediğimizde ise Leibniz gelecek arkadaşlar. Metafizik kötülük kavramını kullanan kişi Leibniz'dir ve buna teodise der. Peki metafizik kötülük ne demek? Varlığın aslen yetkin olmayışı, yani eksik yaratılmış olmasıdır der. Eksik yaratılmasından dolayı ortaya çıkmıştır der. Bu kötülük kısmı bu kadar. Peki kötülük problemini sistemleştiren kişi kim? Epikür'dür arkadaşlar. Epikür'ün bir tezi var. Onu ileri sürerek Tanrı'nın yokluğunu ispat ediyor. Peki bu tez ne? Çok önemli mi? Değil. Söyleyeyim ama aklınızda kalsın. Yani kulak aşinalığınız olsun. Çok da bilmeniz gereken bir şey değil. Ama sadece kötülük problemini sistemleştiren kişinin Epikür olduğunu bilmeniz yeterli. Tanrı iyidir. İyi bir Tanrı kötülüğe engel olmak ister. Her şeye gücü yeten Tanrı'nın kötülüğe engel olabilir. Kötülük vardır. Öyleyse iyi ve her şeye gücü yeten bir Tanrı yoktur. Çünkü eğer kötülüğe engel olabilecek bir Tanrı var ama aynı zamanda dediğim gibi savaşlar var, kötülükler var. O zaman Tanrı yok diyor. Böyle mükemmel dediğim bir Tanrı anlayışı yok diyor. Şimdi arkadaşlar teodise dedik. Bu teodise ile ilgili çeşitli görüşler var. Bunlara bakalım bir de. Neler bunlar?
Teodise çeşitlerini 5'e ayırıyoruz. İyilik metafiziği, iyimserci teodise, özgür irade savunması, ruhsal olgunlaşma ve süreç teodisesidir. İyilik metafiziği Farabi, Augustin ve İbn Sina savunuyor arkadaşlar. Bunları Farabi diyor ki önemli olan hayır ve nizam, düzendir. Kötülüğün şeylere duhulü ise sonradan olmuştur. Yani arizidir diye ifade ediyor. Augustin ise iyiliğin azlığı kötülüğün ortaya çıkmasına neden olmuştur diye ifade ediyor. İbn Sina da vacibül vücut olan Tanrı evreni en mükemmel şekilde yaratmıştır şeklinde söylemiştir. İyilik metafiziği dediğimizde Farabi, Augustin ve İbn Sina gelecek arkadaşlar. İyimserci teodise Gazali'dir. Mevcut dünya mümkün dünyaların en iyisidir. Daha mükemmeli olamazdı şeklinde ifade ediyor ve buna destek olan Leibniz'dir. Leibniz de aynı fikri savunmaktadır. Özgür irade savunması Alvin Plantinga savunuyor bunu ve insan hür ve iradesiyle seçim yapar. Bu yüzden Tanrı'nın varlığı ile kötülük bir arada olabilir, bir çelişki teşkil etmez diyor. Burada şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Sonuçta fiilimizin faili bizsek ya da yani fiillerimizi kendimiz yaratıyorsak ya da biz kötülüğü istediğimizde Tanrı yaratıyorsa bunu Tanrı istemiş olmuyor ki. Tanrı isteyerek, bilerek kötülük yaratmış olmuyor. Kendimiz insan kendi iradesiyle istemiş ve seçmiş oluyor. Bu yüzden Tanrı'nın varlığıyla kötülüğün varlığı beraber olabilir, bir çelişki ifade etmez diyor. Yani bu şekilde savunuyor. Ruhsal olgunlaşma, nefs eğitimi gene John Hick. Bu arada John Hick birkaç yerde daha gelecek arkadaşlar. Ruhun olgunlaşma sürecinde doğal ve ahlaki kötülüğün ortaya çıkması kaçınılmazdır. Yani insanların burada ruhun olgunlaşmasından kasıt yani Tanrı'nın olgunlaşması ve bu olasıya kadar da kötülük çıkabilir, bir sıkıntı yok. Yani mevcut olabilir ve zaten sonrasında mükemmelleştiğinde bu kötülük ortadan kalkacağını ifade ediyor. Süreç teodisesi de Tanrı'nın gücünün sınırlı ve değişken olduğunu söyler ve kötülüğü ortadan kaldıramama sebebi gücünün sınırlı olmasıdır. Yani zamanla Tanrı güçlenecek, işte böyle gücünün o sınırlarını aşacak, daha sonra mükemmelleşecek diye düşünüyor bu kısımda. Yani siz teodisede eğer sınırlı bir güçten ve değişken olmasından bahsediyorsanız süreç teodisesi diyeceksiniz. Ruhun olgunlaşmasından bahsediyorsa ya da bu süreçte çıkan kötülüklerin doğal olduğundan bahsediyorsa ruhsal olgunlaşma, Alvin Plantinga'yı gördüğünüzde özgür irade savunması, İyimserci'de Gazali vardı, iyilik metafiziğinde Farabi ve Augustin vardı. Aynı zamanda İbn Sina vardı.
Yani bunları gördüğünüz zaman yeterli. Arkadaşlar bu bilgiler yeterli bu arada. Yani konuyu anlamanız, detaylı detaylı çalışmanıza gerek yok. Bu konuyu anladığınız zaman zaten soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani genelde burayı soruyorsa kişilerin ismini veriyor. Genel anahtar kelimeniz, anahtar cümleniz ya da kişilerdir. Oradan yakalayabilirsiniz. Ama şunu söylüyorum. Eğer paragrafı doğru analiz ediyorsanız hiçbir şeyden yakalamanıza gerek yok. Zaten anlıyorsunuz. Diğer konumuz vahiy ve mucize. Vahiy bildiğiniz şeyler arkadaşlar. Kelamda da mucizeyi de biliyorsunuz. Yani çok fazla bir şey yok aslında, tekrar etmiş olacağız böylelikle biz bildiğiniz şeyleri. Vahiy, üçe ayırıyoruz vahiyinin gelme şeklini. Doktrin önerme merkezli, yani hakikatlerin Tanrı tarafından önerme formunda bildirilmesi. Buna klasik vahiy diyoruz arkadaşlar. Yani bizim Allah Cebrail'i yollayarak Peygamber Efendimiz vasıtasıyla bize ulaştırması bir önerme, bir form şeklinde gelmiyor mu? İşte buna biz klasik vahiy, doktrinler önerme merkezli vahiy diyoruz. İkinci kısmı kişi merkezli, doğrudan doğruya Tanrı'nın zatıdır. Yani Tanrı'nın insan vücuduna hulul ederek kendini ifşa etmesidir. Bu da Hristiyanlarda var. Hazreti İsa, Allah Hazreti İsa'nın bedenine işte girmiştir. Kendisini orada ifşa etmiştir diyorlar. Hatta bununla ilgili arkadaşlar dinler tarihinde de göreceğiz. İşte Hazreti İsa çift tabiatlı mı, tek tabiatlı mı, işte ilahi tabiatlı mı diye tartışmalar var. Aslında bunlar da kişi merkezli olduğunu gösteriyor. Buralardan bağlantı kurabilirsiniz diye söylüyorum. Sudurcu yaklaşım feyazan yaklaşımdır. Vahyin faal akıldan sudur eden bir feyazan, vahyedilen şey de hakikatlerin sembolleridir. İbn Sina ve Farabi savunuyor. İslam felsefesinde bunları göreceğiz. Sudurculardır. Sudur teorisini savunurlar. Yani Tanrı zorunlu olarak taşmıştır. Birinci aklı, birinci akıl, ikinci aklı filan bu şekilde ortaya çıkartmıştır. En solda faal akıl, ondan sonra peygamberlere göndererek işte vahyetmişlerdir. Bu şekilde feyazanı savunuyorlar. Mucize kısmı. Mucize, bir şeyin mucize olabilmesi için neler olmalı? Bunları kelamda da gördük. Aynı şekilde Allah'ın fiili olması lazımdır arkadaşlar. Bir şeyin mucize olabilmesi için. Tabiat kanunlarına aykırı olmaları lazım. Yani çünkü normal standartta bir şey olduğu zaman dikkat çeker veya insanlar şaşırır mı? Şaşırmaz. Mucize olmaz zaten eğer her zaman olan bir şey olmuş olsa ya da tabiat kanunlarına uygun olmuş olsa. İnsanların benzerini gerçekleştirmesinin imkansız olması lazım. Yani bir benzerini getirememesi lazım. Bunu da tefsirde geçiyor. Meydan okuma şeklinde Kur'an, hani Tanrı'nın meydan okuması, Allah'ın meydan okuması şeklinde de geçiyor. Tefsirde de görürsünüz, fark edersiniz. Bu şekilde insanların benzerini getirememesi lazım. Peygamberlik iddiasında bulunan kişi ortaya atmalı. Yani peygamber bunu peygamber olduğunu söylemesi lazım. Aynı zamanda bu mucize iddiasını ortaya attığı zaman peygamber olmuş olması lazım. Yani peygamberlik geldikten sonra bunu yapması lazım. Ve iddiasına da uygun olması lazım. Şimdi Allah'ın fiili olacak dedik. Tabiat kanunlarına aykırı olacak ve insanların benzerini getiremeyecek. Bunu söyleyen kişinin peygamberlik geldikten sonra söylemesi lazım. Ve söylediği iddiasını peygamberlik iddiasında bulunan kişinin söylemesi lazım. Ve bu iddiasına uygun olarak vuku bulması lazım mucize dediğimiz olayın. Bunlardan ben soru görmedim arkadaşlar. Ne vahiyde ne mucizede, sadece herhalde deneme testlerinde ya da yaprak testlerde geldiyse gelmiştir. Onun haricinde ben ÖSYM sorularında görmedim açıkçası. Akıl ve iman ilişkisi var diğer konumuz. Akıl ve iman ilişkisini dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Akılcılık, rasyonalizm, katı akılcılık, delilcilik. Çünkü katı akılcılıkta delil getiriyoruz. İmancılık, fideizm, eleştirel akılcılık da dördüncü kısmıdır. Şimdi akıl iman ilişkisinde akılcılık dedik, rasyonalizm. Bu diyor ki bilginin kaynağı akıl ve düşüncedir. Deney gözlemle, duyularla ulaşmayız. İnsanın zihninde ve düşüncesinde saklıdır zaten iman anlayışı. Katı akılcılık diyor ki evet böyle bir durum var ama insanlar inanç sisteminin kabul etmesi için şüphelerden arındırması lazım kendini. Bu yüzden delil getirmesi lazım. Katı akılcılıkta bir de delil ekliyoruz. Yani buna biz tahkiki iman diyebiliriz arkadaşlar. Yani onu araştırarak hem aklımızla inanıyoruz, zihnimizde, düşüncemizde olduğunu kabul ediyoruz. Aynı zamanda şüphelerden arındırmak için de delil getiriyoruz. William Clifford savunuyor bunu. Tahkiki imandan aklınıza tutabilirsiniz. İmancılık, fideizm, iman et, kurtul anlayışı vardır. Aklı falan kabul etmiyorlar arkadaşlar. Tamamen iman üzerineler. Bu yüzden bizim İslamiyet'e uygun mu? Tabii ki de değil. Çünkü bizde bu şekilde bir anlayış yok. Kur'an'da, ayetlerde bile akletmez misiniz, düşünmez misiniz diye geçiyor. Hatta tahkiki imanın daha iyi olduğu, takliti imandan daha iyi olduğu söyleniliyor. O yüzden bizde bu geçerli değil. Biz aklı yok saymayız. Eleştirel akılcılıkta inanç esaslarını ispatlayamayız ama eleştirel bir yaklaşımla yaklaşıp sorgulayabiliriz şeklinde ifade ediyorlar. İman akıl ilişkisi dedik arkadaşlar. Dörde böldük. Akılcılık, rasyonalizm, zihinde ve düşüncede mevcut. Katı akılcılıkta akıl artı delil var. Bu şekilde. İmancılıkta akıl yok. Sadece iman ediyoruz. Eleştirelde eleştirel yaklaşıyoruz. Sorgulayarak yaklaşıyoruz.
Konularını ikiye böleceğim arkadaşlar. Çünkü videoyu yüklerken zorluk yaşıyorum. O yüzden iman akılda bitiriyorum. Geri kalan konuları da bir hemen 10 dakika, muhtemelen 10 dakika sürer. 10 dakika içerisinde onları da anlatacağım. Teşekkür ediyorum. Diğer derste görüşmek üzere efendim.